Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle karşımdaki kişi için, aklımdaki kişi için ben ne ifade ediyorum adlı bir video çekmeye karar verdim. Çünkü genelde e, dişi enerji ve kadın tarafından e, en çok sorulan ya da en çok sıkıntısı duyulan e, soru bu soru oluyor. Karşı tarafın dünyasında ne ifade ettiğimiz, bizi nereye konumlandırdığı, karşımızdaki kişide gerçekten bir değerimiz var mı? E, neler düşünüyor bizim hakkımızda? Bunları aydınlatmaya çalışacağız. Hep beraber kolektife bir açılım olacak. Açılımın içerisinde hakkınızdaki düşüncelerini, karşı taraf için ne ifade ettiğinizi, arada da zaten muhtemelen duygusal yorumlar da yapacağız. E, kartlar çünkü muhakkak çıkacaktır. Bunları buluyor olacaksınız. Umarım sizler için gene her zamanki gibi faydalı bir açılım olur arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir kartlarımı karayım ben. Öncelikle e, destede kartları seçerken odaklandığım nokta, onun için ne ifade ediyorum? Bu sorunun cevabını böyle güzel, net bir şekilde çünkü bugün almak istiyorum. Şimdi hep beraber bir bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Şöyle ben bir hepsini açacağım arkadaşlar. Tamamını bir görmek için.
Bir kere karşı taraf için güçlü bir karaktersiniz. Bugün ben kartları ters tutmuşum galiba desteği seçerken. Sizi böyle hep tersinden <laughs> algılayan bir karşı taraf olabilir. Karşı taraf için evet güçlü bir karaktersiniz. Biraz sanki güç ifade ediyorsunuz. Biraz otorite hmm, temaları hissettirdi bana açıkçası. Şimdi öncelikle karşı taraf sizi ilk gördüğünde böyle ne yapacağını biraz şaşırmış olabilir. Yani hayatına ilk girdiğinizde veya onun hayatında etkisini böyle yeni yeni sürdürmeye başladığınız zamanlarda sanki ona böyle çok büyük bir şans, bir fırsat gibi gelmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü karşı tarafın hatta biraz kafası karışmış. Yani öyle bir zamanda belki denk geldiniz ki ona çok muazzam seçenekler sundunuz. Yani imkanlanma olarak şimdi bu siz kasıtlı bir şey yapmış yapmamış da olabilirsiniz ama yani çok büyük fırsatlar, seçenekler kapısı açılmış aslında onun hayatında ileriye gidebilmesi için. Yani belki çok sıkıştığı bir zamanda denk gelmiş olabilirsiniz. Hayatında gerçekten monoton ve sıradan bir rutin içerisindeyken denk gelmiş olabilirsiniz. Yani ileriye doğru ilerlemek istemiş aslında içsel olarak bu kişi. Önüne farklı seçenekler çıksın da istemiş olabilir hatta. Tam bu sırada da karşılaşmış olabilirsiniz ve bir şekilde birbirinize denk gelmiş olabilirsiniz. Böyle uzaktan uzağa bir tanışma olanlarınız da olabilir aranızda, sosyal medya e, vesaire gibi. Çok yüz yüze mesela görüşmemiş ama bir şekilde tanışıklık elde etmiş de olabilirsiniz bu kişiyle. Bir kere bu kişi e, sizi hayatına çok fazla almak istemiş bir kişi. Çünkü gerçekten ona böyle şansı, bereketi, başarıyı, bolluğu çağrıştırıyorsunuz. Ya da siz dişi enerji tarafı olan siz olduğunuz için biraz bolluk, bereket enerjisi de karşı tarafa veriyor olabilirsiniz. Karşı taraf sizi gördüğünde hayatındaki birçok şeyi bitirip sizinle yoluna devam etmek istemiş. Demiş ki yani ben bu kişiyle olursam gerçekten başarıyı elde ederim. Yani güzel şeyler yaşarım, hayallerimi de gerçekleştiririm. Böyle bir güç e, teması var diyorum ya zaten bu açılımda. Ve böyle aslında çok da gizli kapaklı da bir şey yaşamak istememiş. Yani sizi koyduğu yer gerçekten hayatında böyle biraz göz önünde e, olacak bir konum. Yani çünkü yani siz onun için şimdi iyi bir partner, iyi bir seçim olabilirsiniz. Mesela görsel olarak güzel bir kadın olabilirsiniz. Yanına yakışan bir kadın olabilirsiniz. Sizi yanında konumlandırmak istemiş aslında karşı taraf. İstemiş diyorum çünkü e, biraz böyle nasıl söyleyeyim, bunu çok size yansıtmadığını hissediyorum buradaki kartlarda. Hatta tam tersi, aksine sizi çok fazla kendi içine kapattığını da bana hissettirdi. Ee, burada sizden çok fazla memnun olan bir kişi var. Yani halinizden, tavrınızdan olabilir, konuşmalarınız olabilir. Yani karşı tarafa belki mutlu ediyorsunuz, tatmin ediyorsunuz, ona çok hitap ediyorsunuz sanki. Bu açılım bana bu enerjiyi veriyor açıkçası. Sizinle ilişki kurmak, sizinle bir şeyler yaşamak, iletişim halinde olmak, yani mesajlaşmak, konuşmak, vakit geçirmek her neyse yani. Buraya bir sürü şey koyabiliriz.
Onu gerçekten memnun ediyor. Bir memnun olma e, enerjisi var çünkü burada. E, ve karşı taraf gerçekten de sizinleyken enerji alıyor sizden ve birçok meselesini de halledecek kapasiteye geliyor sanki. Bakın aranızda güzel bir alışveriş var gibi sanki ve karşı taraf e, sizin enerjinize iletişim kurduğu veya bağ kurduğu zamanlarda hayatında kendini daha güçlü hissediyor olabilir. Birçok şeyi başardığını hissediyor olabilir. Sanki zihnen de ona iyi geliyorsunuz. Mesela bu kişi zihnen çok fazla otokontrolünü sağlamayan, sağlayamayan bir kişi ise siz onun hayatına girdiğinizde ve iletişim kurduğunuz sıralarda daha kontrollü, daha böyle kendi gücünün farkında olan bir e, kimseye de bürünüyor olabilir. Ancak size bir takım gelişmeler e, yaşatamamaktan dolayı biraz üzüntülü gözüküyor bakın karşı taraf. Yani siz ona aslında bir ateş elementi, bakın değnek prensle beraber bir aslında ateş havası, enerji veriyorsunuz. Hayat, yaşam sevinci. Aa evet, yaşam sevinci çok daha güzel bir kelime oldu burada. Veriyorsunuz. Karşı taraf bunu çok değer, iyi değerlendiremiyor ve üzüntü sanki buradan e, kaynaklanıyormuş gibi hissettim. Ama ciddi anlamda karşı taraf için bakın arkadaşlar bir fırsatsınız. Bir fırsat enerjisi veriyorsunuz ve karşı tarafı gerçekten bilinçlendirme noktasında, bakın bilinç kartı, aklı selim olma noktasında, aklı başında kararlar verme noktasında oldukça faydalı oluyorsunuz aslında. Belki de hayatının eğrisini ve doğrusunu sizin sayenizde de fark ediyor olabilir. Ya şimdi bunlar böyle size çok uçuk şeyler gibi de gelebilir ama hiç azımsamayın bence kendinizi bu konuda. Çünkü birinin yaşamına biz hiçbir şey yapmadan bile neler kattığımızı gerçekten bazen hiç farkında bile olamayabiliyoruz. Ama karşı taraf sizi ciddi anlamda şanslı, bereketli, tam bir kadın gibi mesela böyle görüyor olabilir. Enerji olarak böyle buram buram sizden böyle bir enerji alıyor olabilir. Gerçekten sizde bulduğu şey şans, mutluluk, başarı, tatminkarlık, uyum. Yani aslında hani hepimizin isteyebileceği şeyleri karşı taraf sizde büyük oranda bulmuş gibi gözüküyor açıkçası. Bu kişi için tam olarak ben ne ifade ediyorum diye soruyorsanız arkadaşlar, bu kişi için gerçekten de e, şansı ve bolluğu, bereketi ifade ediyorsunuz. Ve sizi gerçekten, hani şöyle söyleyeyim, sizi iyi bir yerlere konumlandırmış demeyeceğim. Çok klasik bir yorum yapmayacağım ama zaten siz o kadar kendi enerjinize, yani kendi başlı başına zaten o kadar iyi ve güzelsiniz ki bu kişinin sizi böyle çok iyi bir yerlere kendi lütfederek koymasına gerek yok. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Karşı tarafı verdiğiniz hissiyat tam olarak bu. Yani ben alıp onu iyi bir yere koyacağım diye bir şey yok burada. Zaten iyi bir konumdasınız. Verdiğiniz enerjiyle, yaydığınız enerjiyle vesaire. Karşı tarafta da bunun gerçekten de yani oldukça farkında.
Ve size bir ilişkiye, bir böyle bir ilişkiye aslında gerçekten de şans vermek istiyor. Bakın tekrardan geçmişi bir gündeme getirmek, bir takım şeyleri tekrardan bir canlandırmak istiyor. Ancak sizden karşılık alır mı almaz mı? Biraz böyle tekrar bir aşk yaşama noktasında sizden yana endişeleri olabilir. Çok net sizi bilmiyor olabilir şu anda yani. E, ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz, karşı tarafa bir karşılık verir misiniz? Bunlara çok hakim olmayabilir şu anda. Ama ciddi anlamda sizi hep bir değerlendirmek istiyor. Dediğim gibi bunu bir şans, bir fırsat olarak görüyor. Karşı taraf ve kendine bu şansı vermek istiyor. Tabii ki hani bu şansı veriyor mu, vermiyor mu, hayatınızda engeller var mı yok mu vesaire. Onlar şu anda e, ayrı bir konu. Ama bu kişi için çok büyük bir şans olduğunuzu bence kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Bu çünkü sizin için e, gerçekten de bir kilit nokta arkadaşlar. Yani karşı tarafa bir fırsat olarak doğduğunuzu, hani bu sizin bakış açınızı birçok şeye karşı değiştirir çünkü. Mesela en basiti kendinizi kurban psikolojisinde hissetmezsiniz. Çünkü unutmayın ki siz zaten bir şans, bir fırsat veriyorsunuz karşı tarafa. Hani seçilen konumda olmaktan mesela sizi çıkartır algısal olarak. Böyle bunlara birazcık bence fikir ve düşüncelerinizde yer verin derim ben. An itibariyle sizin hakkınızda neler düşünüyor şu an bir onlara bakmak istiyorum. Evet, ben aslında bir takım emekler verdim. Yani ufak tefek de olsa bir takım adımlar attım. Hiçbir şey yapmadım da değil ve şu an onların sonucunu almayı bekliyorum. Belki de sizinle iletişim kurmak, sizinle görüşmek için kendi hayatında yapması gereken bir takım şeyleri yaptı. Bunlardan sizin şu an haberiniz yok. O yüzden ben şu an yaptığım şeylerin sonucunu almayı bekliyorum. Yani bir takım eylemlerde bulundum. Bunların sonucunu e, almayı beklediğim bir evredeyim. Bakın sizi bir gitmiş olarak görüyor sanki. Çünkü sizin hakkınızda ne düşünüyor dedik. Yani biraz sırtını dönmüş, e, ona arkasını dönmüş ama böyle bir üzüntülü bir vazgeçiş. Yani hani giden kadın gibi değil de gitmek zorunda kalan kadın gibisiniz sanki siz şu anda. Biraz hüzünlü bir arkasını dönmüş bir dişil enerji var burada. Ancak tekrardan bir bakın kupa ası kartıyla duygusal olarak size karşı tekrardan bir teklifle, tekrardan bir şansla kapınızı çalmak istiyor olabilir karşı taraf. Zaten açılımda böyle bir enerji var açıkçası. Sizin bakın arkadaşlar hem gittiğinizi, biraz arkanızı döndüğünüzü, hem de biraz kendinizi şu an korumaya aldığınızı, mevcut konumunuzu e, çok fazla müdahale ettirmediğinizi düşünüyor. Bence karşı taraf kendi hayatınızla ve sizle alakalı sizi biraz böyle görüyor.
Birazcık korkular var çünkü burada bastırılmış şeyler. Belki konuşulmamış daha gündemleriniz var. Mesela son gidişin üzerinden el enerjisi bir açıklama yapmamış olabilir. Daha konuşulacak gündemleriniz de olabilir. Ay kartı birazcık bana bunları çağrıştırdı ama bakın sizi gerçekten çok fazla beğeniyor karşı taraf. Gene bak memnun olma enerjisi. Yani beğeni ama memnun olma. Karşı taraf, yani bunu siz kendi istediğiniz gibi algılayın. Ben çok böyle tarif etmek istemiyorum. Ama e, sizi beğenen, gerçekten huzurlu bulan, güzel bulan, sizin olduğunu çok memnun olan, sizi de biraz şu an böyle kendi başınıza, kendi başınalığınızda gibi de görüyor olabilir. Bu kart birazcık bana onu da yansıttı çünkü. Kendi başınasınız, kendi başınıza güzel ve güçlüsünüz. Biraz da arkanızı dönmüşsünüz gibi e, gözüküyor. Daha doğrusu karşı taraf şu an sizin hakkınızda e, bunları düşünüyor arkadaşlar. Bakalım biraz daha bakalım. Bakın size bir tekrardan demin de kupası gelmişti. Bir jest, bir güzellik yapmak isteyecek karşı taraf. Yani geçmiş nostalji anlatan kartımız çünkü bu biliyorsunuz ki. Hani geçmiş konuşmanızı çağrıştıran bir şey yapacak olabilir. Geçmişe bir atıfta bulunacak olabilir. Bir hikaye paylaşmak, bir şey anımsatmak, size bir şey hatırlatmak gibi. Ama kupasıyla da beraber geldiği için bence burada bir şans kapısı, bir fırsat, bir teklif. Hani bir şeylerle size karşı taraf gelecek gibi gözüküyor. Rumi destesinden de bakalım. Tekrardan bir canlanacağınız, tekrardan bir küllerinizden doğacağınız ve bu aşkın dirileceği bir gündem var arkadaşlar. Yani yeni bir başlangıç. Hatta bu öyle bir başlangıç ki sanki ilk defa yeniden başlıyormuşsunuz gibi. Yani hiç bu olanlara olmamış da daha ilk denemenizmiş gibi bir sıfırlanma, bir canlanma hali var. Bakın tekrardan bir kılıç ası kartımız geldi. Yeni bir mücadele, yeni bir mücadele demeyeyim. Hani sizi böyle savaş alanına çekmeyeyim. Tekrardan yeni bir sayfaya, yeni bir ilişki içine girmeye sanki bu kişiye bir hazır olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın tekrardan bir kupası var. Karşı taraf size gelmek istiyor ve gelecek gibi gözüküyor. Bir geliş var burada. Kılıç asıyla beraber yeni bir devir başlıyor. Kartlar çok net bir şekilde çünkü şu anda bunları ifade etti açıkçası. Mesaj kartlarından da alalım.
Nihayet eylemlerimin sonucunu hissediyorum. Bu mesaj kartı beni nereye götürdü? Daha açılımın en başında e, şu kartla demişti ki karşı taraf bir takım eylemlerde bulunmuş, bunların sonucunu bekliyor. Bekleyen bir pozisyonda demiştik. Bu da nihayet eylemlerimin sonucunu hissediyorum. Bir takım şeyleri, e, şartları oluşturmuş, oluşturmaya çok yakın olabilir karşı taraf. Henüz istediğin gibi biri olamam. Bence mesele buydu. Yani bir takım şartları, şurtları size karşı müsait değildi bu kişinin. Yapması gereken bir takım şeyler vardı. Yani hazır olmadığını, size bu duruma hazır olmadığını hissediyordu. Bana tüm bu olanları düzeltme şansı verir misin? Ve beni affetmeni istiyorum. Mesaj kartınız geldi. Yani dedim ya tekrardan bir deneme, tekrardan bir kapınızı bir şans, bir fırsatla çalma durumu var diye. Ama bu öyle bir başlangıç ki size de sanki böyle hissettirecek. Yani üzgün, kırgın olmanızdan ziyade ay işte bu kişiyi affedemem ya da işte böyle affettim, affetmedim mevzularını çok olmayacaksınız gibi gözüküyor. Çünkü burada böyle birdenbire canlanan bir şey olacak. Hani olur ya bazen çok kendimizi kırgın hissederiz. Çok artık bir şeyleri tükettik deriz. Bir daha gelse bile hani böyle çok da böyle beni yükseltmez dediğimiz bir ruh halinde oluruz. Ama karşı tarafla beraber gelen enerji öyle bir enerji olacak ki hani çok böyle bunları düşünmeye bile zaten böyle bir fırsatınız kalmayacak gibi. Bir enerji böyle tekrardan kendini bir yükseltecek, yani birden bir canlanma enerjisi olacak duygularda. Ee, inşallah her şey sizler için hayırlısı olur arkadaşlar. Ama hani karşı taraf için ne ifade ediyorum noktasında gerçekten karşı taraf için aslında oldukça önemlisiniz. Daha doğrusu gene söylüyorum, siz başlı başına zaten çok önemlisiniz. Hani karşı taraf size baktığında bu böyle bir insan olduğunuzun zaten farkında. Hani benim ona ekstradan bir önem vermemi bırak, zaten önemli ve değerli bir insan olduğunuzun farkında. Hatta siz bunu çok çok daha fazla farkında olun ve bunu çok çok daha merkeze alın bence kendinizle alakalı diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımlarda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.